Sefa Varlık, mali müşavirim, aynı zamanda denetçiyim. Bugüne kadar insanların parasıyla ilgileniyorduk, para hesabını yapıyorduk. Bundan sonra sosyolojik, psikoloji, insanların halleriyle halleneceğimiz için hakikaten devletin sıcak yüzünü bizi de dahil ettiği için bu kurumu oluşturanlara ayrıca teşekkür ediyorum. Hakikaten eğitim, bunca eğitim alıyoruz, devamlı eğitim alıyoruz, yaşımızın buna rağmen alıyoruz. Bu kadar güzel bir eğitim, bu kadar sosyolojik, psikolojik, her yönüyle insan ilişkilerini düzenleyen, maddi, manevi her alanı bilen uzman kişilerin yetiştirilmesi hakikaten çok güzel. Buradaki insanların hepsi tecrübeli ama bu tecrübelerini tabii ki bir problemde giderme aracı olarak kullanmaları hakikaten çok güzel düşünülmüş bir kurum. Ben düşünenlere tebrik ediyorum. Hocalarımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Çok dolu dolu bir eğitim verdiler. Çok istifade ettik. Hepinize teşekkür ediyorum.